Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazar. Aa, pazar sendromu, banyo, çamaşır günü. Ee, dün paketim geldi, Temu paketim geldi. Sizinle birlikte açacağız onu şimdi. Bakalım neler gelmiş. Ondan sonra da bugün kızlarla beraber pizza yapacağız. Ben hamurunu yoğuracağım. Açacağım. Kızlar da kendileri pizzalarını nasıl istiyorlarsa döşeyecekler. Bugün günümüz böyle evde geçiyor.
Ben uyuyorum.
Yeni bir videoya başladık. Şimdi paketimi kızlar açmaya başladılar. Şöyle kenara alayım bakalım ne gelmiş.
Açtık.
Durun beraber açalım. Geçin.
<gasps>
Dur bir.
Anne ne çıktı sana?
Çek elini bir.
Anne heyecanlı mı?
Hmm.
Ama kimin için telli?
Bana. Evet, şimdi burada bir tane terlik var.
En çok sende var. Anne en çok sende.
Ev terliğine zaafım var arkadaşlar. Terlik aldım kendime. Bakın şöyle. Ev terliği.
Anne.
Güzel mi Hafsa?
Anne.
Beğendin mi?
Anne en çok sende de.
Ne? Size de aldım ya terlik.
Terlik alıyorum. Bir sürü var. Hepsini de giymiyorum.
Dur bir deneyelim nasılmış.
Baba da hala annem terlik alıyor.
Bakın arkadaşlar. Çekil.
Oo, sen baba gelmedi.
Güzelmiş. Sevmedin mi babam?
Ben de sevmedim. Ben de.
Aa, ben sevdim ama çok güzel.
Ben değil.
Şöyle bakın. Rahatmış, güzel. Bej renginde aldım.
Ay, hep terlik alıyorum, kendini dinmiyor.
Benim kumalarım benimle evet, iddialaşıyorlar. Sanki hiçbir şey almıyorum onlara. Evet, bir tane terliğimiz çıktı. Şimdi bir kenara alalım.
Ve bana. Ve bana.
Durun bir, durun bir. Sonra bir de şurada ne varmış?
Bu da üstü. Parfüm.
He, bu da arkadaşlar bakın şöyle gömlek modelinde. Bunu şöyle kısa bir şey giydiğinizde altından giyiyorsunuz.
Anne bu ne?
Üstü kapalı duruyor.
Anne bu ne? Ha?
Şöyle bakın.
Etek mi?
En küçük bedenini aldım.
Anne etek mi?
Small aldım ama bu biraz daha bol duruyor sanki ama malı güzelmiş. Bir tane bunu aldım. Sonra başka ne varmış?
Ben yardım edeyim.
Onun bir de siyahını aldım. O gömleğin. Sonra ne varmış? Şunu ver.
Bakın bir de sünger aldım. Siyah beyaz. İçinde bir, iki, dört, altı, sekiz, on tane var. Bir deneyelim. Mutfak süngeri aldım. Bir durur musunuz?
Anne.
Bir durur musunuz? Bakın şöyle. Bu da güzelmiş. Paketim o benim, benim paketim o. Hapse koy.
Ne sana yine büyük mü?
Sonra bir de iki tane de şöyle banyo süngeri aldım.
Anne bu.
Bu? Anne bu ne?
Sünger mi deniliyor?
Bu demek mi?
Onu da siyahını aldım şöyle banyo için.
Anne bu ne?
O da diş fırçasına kapak.
Bana pembe hediye.
Sonra şöyle diş fırçası için kapak aldım.
Anne bana pembe hediye etsene.
Bizimki artık kötü olmuştu. Yenisini sipariş verdim.
Anne bana pembe, bana pembe hediye etsene.
Dört tane. Tamam. Sonra bu neymiş? Bu da boyunluk.
Son postalı.
Şöyle gel Esna göstereyim. Döşüm açık olan şey elbiselerde, kıyafetlerde şöyle giymek için. Görünmüyor ki. Bakın şöyle boğazlı önünü kapatmak için.
Ama bu bana bile olur.
Evet.
İkimiz de beraber giyineriz.
Beraber giyeriz.
Niye anne?
Bir de onun beyazını aldım. Aynı boyunluk. Sonra bir de şöyle bıçak aldık. Ayak topukları için.
Anne ben bunu açayım mı?
Temizlemek için bıçak.
Anne ben bunu açıyorum.
Niye açıyorum? Bir dur aç hadi. Başka ne vardı?
Bundan bu.
Bu neymiş?
Ay şunu aç.
Dur açacağız.
Anne söyledi.
Şunu bir açayım.
Gittik yolu.
O ne?
E bir daha mı?
Şey, bardak.
Ne? Evet, Esna bildi. Benim kahve bardaklarım. İki tane. Şöyle de kahve bardağı bakın.
Anne bu benim.
Çok güzel duruyor değil mi?
Bu be.
Çok tatlı. İki tane de ondan.
Bu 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 Hoppe.
Aç bir. Kırılır, dikkat et.
Anne bu bu alayım mı?
Al. Oynayın hadi. İki tane de şöyle kahve bardakları.
Dur ayağına bak.
Bir de şöyle dolap için, mutfak dolabı için sünger koymak için, takmak için az kaldım. Artık nereye takacağım bilmiyorum. Bakalım onu. Sonra bakarım. Sonra bir de ne var?
Böyle varmış.
Ay şu raporun sesi. Esna kutuyu çek. Çek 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 çek.
Çok büyük ya. Bu da e, peçetelik için almıştım ama bilemedim bunu. Yapma. Yapma onun sesini. Esra şu peçeteleri bir getir.
Niye?
Hafsa şu peçeteyi getir bir anne. Evet.
Sen kızdın bana.
Evet kızarım. Evet arkadaşlar şu peçeteyi şimdi buna yerleştireceğim. Sonra bakalım olur mu güzel. Eğer hoşuma gitmezse geri yollayacağım. Çok büyükmüş bu. Bilemedim bunun böyle büyük olduğunu. Bakmam lazım.
Oo, yuttum.
Böyle.
Ana bardağını, ana bardağını yuttum.
Evet. Sonra bir de bakın arkadaşlar burada böyle toz var. Bunu model yapıyorsunuz. Ee, kızların eli için aldım. İkisinin elini birleştirip model çıkacak. Eğer Yüksel bugün <laughs> keyfi yerinde olursa bunu yapacağız bakalım. Tabii kızlar da elini içinde tutarsa. Sonra yaptığımda çekerim size de. Bu kadar siparişlerim. Bir bir toplayayım burayı, dağıttılar hep. Bardaklarım çok güzelmiş. Kahve içtiğimde çekerim size de. Evet arkadaşlar şimdi kalıbı yapmaya başladık. Ben hiç düşünemedim. Ee, sadece yüz gram almışsın, sipariş etmişsin ben. Ee, çocukların eli küçük diye yani olur diye düşündüm ama artık bakacağız e, olacak mı diye. Şimdi Yüksel o şeyini hazırlıyor, kalıbını. Ondan sonra içine ellerini sokup şeyleri çıkacak inşallah. Ben kızların yanına gideyim. Bunlar da oturdular, bekliyorlar. Ellerini de güzelce kremledik.
Ama anne.
Elleri güzel çıksın diye. O bir şey değil, havludan o. Elleri güzel çıksın diye.
Benim de.
Hı hı. Eliniz bak güzel tutuyorsunuz, tamam mı?
Böyle mi?
Evet, kıpırdatmıyorsunuz içinde. El, evet, böyle böyle yapmıyorsunuz.
Böyle mi?
Ve böyle tuttum.
Evet, böyle ablanın elini tutacaksın, tamam mı Hafsa? Hı.
Böyle mi anne, bak böyle. Ver alsın.
Evet, öyle duruyorsunuz, tamam mı?
Ama anne unutursa.
Hadi bakalım. Kıpırdamayın. Zaten az duracaksınız, fazla değil, tamam mı? Hadi bakalım.
Peki zwei Stunde?
Hayır, zwei Minuten duracaksınız. İki dakika. Hadi. Şuraya sen ablanın yanına. Hafsa, şuraya gel. Tut şimdi ablanın elini. Şöyle. Şöyle aya ayakta durun.
Evet.
Sokuyorlar mı Yüksel? Kıpırdama. Eliniz değiyor mu yere?
Ee.
Tamam. Bak ben bırakıyorum. Kıpırdamayın, tamam mı? Yere değdirmeyin elinizi.
Tut. Tut.
Tamam, tutuyorum. Hafsa kıpırdama annem.
Anne.
Bir az kaldı. yüz gram ama iyi geldi yani ellerine de. İnşallah tozu iyi gelir.
Ne?
Ben de olsa öyle yapacağım.
Dur. Hani bu sertleşiyordu hemen. Allah'ım inşallah güzel olur.
Daha otuz saniye oldu.
Esna sertleşiyor mu? Parmaklarınızı kıpırdatmayın, tamam mı?
Hayır bakarız daha dursun.
Tamam.
Daha otuz saniye.
Şöyle durun ha.
Tut.
Tamam.
Hafsan tut.
Tamam. <laughs> Güzel olacak. Bir şey yok.
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Anne birazcık sert oldu da.
Ha iyi iyi tamam. İyice sert olacak, tamam mı? Lastik gibi olacak.
Anne sert oldu bile azıcık.
Tamam dursun. Bak bakalım parmağına damla.
Tamam.
İçe.
Aa olmuş.
Dur daha değil.
Dur ellemeyin. Hayır daha değil. Bekle. Ha, durun öyle.
Su oranı çok.
Bekleyin. Evet arkadaşlar bakın. Semsert. Yani semsert değil ki böyle puding gibi şey. Sert bir halde. Ay çok merak ettim. Ama tabii ki bunu bu videoda size paylaşamayacağım. Çünkü bu on iki saat beklemesi lazım Yüksel. He? En az on iki saat beklemesi lazımmış. Herhalde yarın e,
Bak bu
Daha değil.
çıkardığımızda video çektiğimde.
Daha yok mu?
Az daha biraz daha beklemeniz lazım. Zaten sertleşti, bekleyin. Heh. Şimdi çıkartacağız birazdan, tamam mı elinizi? Heyecanlı mısınız?
Evet.
<laughs> Şimdi bakalım.
Parmağını açabiliyor musun?
Ne?
Hı-hı. Açamıyor.
Kıpırdayatamıyorsunuz değil mi?
Ee.
Tamam. Birazdan çıkacak. Nerede bekliyorlar daha?
Su oranı çok oldu. Daha dursun daha.
Slime.
Boş ver. Sıkılana kadar dursun.
Ama slime olmuş.
Kıpırdatma, çıkartmayın. Durun daha öyle.
Bugün böyle yapacağım.
Ay böyle oldu.
Nasıl tut? Böyle mi tuttunuz, böyle mi tuttunuz? Şöyle mi tuttunuz?
Evet.
Tamam.
Hayır böyle ver.
Nasıl?
Böyle değil. Bu el.
Aa böyle. Bak böyle.
Böyle.
Böyle değil.
Böyle. Tamam. Hadi bakalım.
Bakalım nasıl oldu.
Bakın. Şu. Ha, şimdi bayağı sert oldu. Az daha... E... Var ya gerçekten sinirsiniz ha. Niye, kim kesti onu?
Ben değil.
Ben ben değil. Aa, ben bu abanda.
Tamam tamam kıpırdatmayın. Şimdi bakalım sana nasıl çıkacak. Nasıl oldu hemen? Bekleyin. Heh, öyle dursun. Evet arkadaşlar ellerini çek elini. Ellerini çıkardılar. İçinde hiçbir şey gözükmüyor <laughs> ama İnşallah güzel olur. Sanki orada bir parça var, o parçayı çıkarsan mı ki? O ne?
O avuçların içindeki herhalde. Alsam mı?
Onu bence al ki. Şuradan al bak, şura, şunu çıkar da. Oradan al bence onu. İnşallah güzel olur ya.
Anne please.
İnşallah.
Evet arkadaşlar bakın o beyaz kalıbı da şimdi döktük. Şimdi bu en az on iki saat yarın yarına kadar beklemesi lazım. Şimdi bunu bir kenara alıp yarın inşallah donacak bu. İnşallah güzel bir sonuç çıkar.
Evet arkadaşlar, pizza malzemelerini hazırladım. Şöyle e, salamları da küçük küçük kes, kestim. Şurada pizza salamı, ton balığı, mısır. Burada da sosu var. Sosunu da kendim yaptım. Ben e, soğanını, sosunu, baharatını falan hepsini direkt sosa yapıyorum. Sarımsak var bunda, soğan var, biberiye var, kekik var, e, ton balığın yağsını döktüm. Bir de domates sosu var, biraz da tuz var. Sarımsak da var demiş miydim? O var. Bunları güzelce karıştırdım. Ee, bu, bunun sosunu da görümcemden öğrenmiştim. Ondan beri böyle yapıyorum. Onu da gördüğümden beri. Sonra burada da peynirler var. Burada da bakın hamurumu da yoğurdum. Şimdi biraz daha kabarmasını bekleyeceğim. Ondan sonra pizzamızı yapmaya başlayacağız. Bugün herkes pizzasını kendi yapıyor. Ben açmasını yapacağım. Ee, üstünün döşemesinde herkes istediği gibi nasıl istiyorsa öyle yapsınlar. Burada tepsimi de hazırladım. Böyle küçük küçük bir porsiyonluk. Fırın kağıtlarını da serdim. Burada da açıp açıp hazırlayacağım. Evet, şimdi pizzaların yapımına geçtik. Herkes kendi pizzasını yapıyor. Hafsa güzel sür pizzanın her tarafını, tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra kızlar kendi döşeyecekler.
Yiyoruz. Pişiyor sonra yiyoruz.
Evet, pişecek, ondan sonra yiyeceğiz.
Benimkini?
Heh, sen de, sen güzel yaptın, aferin. Ablan gibi Hafsa. Bak ablan her yerine sürmüş. Her yerine Esna. Heh. Aferin size. Şimdi ne koymak istiyorsun Hafsa? Mısır, peynir, salam mı?
Hmm, o bundandı.
Tamam.
O, bu,
Sen bir sür, ben vereceğim. Sen bir sür. Sen bir sür.
hani o çiz
Ee, Hafsa'nın pizzası hazır. Esna'nınkini de gösterelim. Eslin'e aferin. Şöyle annem kenarlarına dök. Dök kenarlarına da. Heh. Kuru olmasın. Şunlar dışına dökülsün. Dökülmesin. Heh. Aferin size. Fırın daha ısınmamış. Fırın ısınmasını bekliyoruz. Hafsa afiyet olsun Hafsa. Mısır mı yiyorsun sen? Esna biraz daha annem şuralarına dök.
Açılıyor.
Şöyle kenarlarına.
Size de afiyet olsun.
Şöyle kenarlarına. Ha? Aferin.
Size de afiyet olsun.
Şimdi
Gel, gel bir yandan. Çocuklar size de afiyet olsun.
evet, afiyet olsun.
Ben onu dedim.
Tamam mı? Evet, kızların pizzası pişti. Hatta yemeye başladılar bile arkadaşlar. Bakın. Çok güzel olmuş. Ben genelde hep böyle ince yapıyorum. Kalın sevmiyoruz. İnce ince. Bu salamlı pizzalar. Burada ton balıklı, bir de zeytinli yaptım. Fırında salamlı pişiyor. Daha burada da kaç tane? Üç tane bezem daha var. Onlar da artık salamlı, aynı ton balıklı. Birer tane de öyle yine yaparım.
Öyle bitiririz. Bulaşıklarım da yığıldı orada. Sonra toplarım artık. Ve tamamen bitti arkadaşlar. Bakın bayağı oldu. Bilerek zaten fazla yaptım çünkü Yüksel işe de götürüyor. Şimdi oturup eee, yemeğimizi yiyeceğiz. Şuranın haline bakın. Ondan sonra da mutfağımı temizlemem lazım. Şu tahtamı da sileyim. Temizleyeyim, toparlayayım mutfağımı. Mutfağımı topladım, tepsilerimi yıkadım. Kızlar da uyudular. Evi de süpürdüm. Şimdi mumumu da yaktım. Dizime bakacağım. Yüksel'in bugün de e, gece vardiyası var. O işe gitti. Ben de yalnızım şimdi. Oturup biraz dinleneceğim. Ondan sonra zaten ben de yatarım. Saat zaten dokuz. Bir iki saat ben de yatarım artık. Bugün günümüz böyle geçti arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.